Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Yeni bir hesap çekilişiyle beraberiz. Şimdi sezondan düştüm tabii ki de. İsterseniz göstereyim. Öbürkü sezon 1210 düştüm. Bu sezon 470. Artık ben Brawl Stars oynamayasım geldi. Ve arkadaşlar hesabımız bu. 2000 kupa olduğuna bakmayın yani. İçinde Max var. İstediğiniz hesabı da verebilirim. Yani çekilişe katılmak için şartlar kanalıma abone olmak ve videolarıma like atmak. Şunu bir açalım. Bakalım bir şey çıkacak mı? Çıkmadı. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup ve like atmak. Bu hesabı kazanmak için Instagram hesabımı açıklamaya koyabilirsem koyarım. Ya da söylüyorum. Ya da arkadaşlar bakın. Şimdi bu videonun altına katılıyorum yazacaksınız. Ben de yani bugün salı. Yani cumartesi günü hesabı alan kişi belli olacak. Katılıyorum yazmanız yeterlidir. Yani bu hesap bir daha ben hiç girmeyeceğim. İsteyene verebilirim. Şu teklifi alabilirsem alırım. Yani öyle. Birkaç gameplay yapalım mı? Bakalım sonraki ödül neymiş? 10 taş. Evet arkadaşlar, çekilişleri duydunuz. Video çok uzun olmasın. Şu Dynamite'i 10 yapalım sizlerle birlikte. Evet arkadaşlar, hastaydım, video gelmiyor. Aslında bugün daha çok iyiyim. Size video yetiştirmek için ne zorluklar çekiyorum. Bir bilseniz hobale. Arkadaşlar öleceğim galiba. Dynamite'ın prosuyum. 550 yapmış adamım diyeceğim ne? Galiba 550 yapmıştım. Ya peşimi bırakır mısın artık? Oğlum bak gelme. Evet arkadaşlar, şimdi alalım burada diyeceğiz, alamıyoruz.
Kanalıma abone olun. Hadi 30 abonede ne yapacağım? 30 abonede bir hesap daha çekiliş vereceğim. 40 abonede bir hesap daha, 50 abonede bir hesap daha, 6000 abonede. Yani 6000 diyorum da 1000 abonede çok büyük bir hesap vereceğim. Gerçekten çok büyük bir hesap vereceğim. Hobale. Evet. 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 Evet öldü. İşte Dynamike'ı böyle oynamanız gerekiyor. Ve iki kişi kaldı arkadaşlar. Hileci 7777 Lord Enzel olabilir. Arkadaşlar. Bundan bile pro olabilirim. Ya çok iyi kaçıyor ya. Oğlum niye bu kadar iyi kaçıyorsun? Aa! Neredesin lan? O böyle. Arkadaşlar. Birinciyim galiba. Yok, ikinciymişim. Adam da iyi oynadı. Yani böyle bir hesap çekilişimiz var. Bu video 1-2 saat sonra göreceksiniz siz. Ha, bunu almışım. 1-2 saat sonra göreceksiniz. Hadi bye bye.